Kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. İdare hukukunda kalmıştık. İdare hukukunun ikinci videosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kamu tüzel kişilerini yüzeysel olarak biraz bahsetmiştim sizlere. Şimdi biraz detayına ineceğiz. Bu kamu tüzel kişiliğini anayasadan mı almış, kanunla mı almış? Bunlara bakacağız, ayrımını yapacağız. Ö S Y M daha önce aşağıdakilerden hangisi kamu tüzel kişiliğini anayasadan almıştır, almamıştır şeklinde sorular sordu. O yüzden hangileri anayasadan almış bunları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Anayasadan alanları öğrenelim. Kalanı kanunla veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kuruldu diyelim. Kamu tüzel kişiliği belirtilenler bakın anayasada yer alıyor. Üniversiteler, T R T, belediyeler, köy idareleri, Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları yani barolar, borsalarda kamu tüzel kişiliği anayasada yer almış. Kanun ile olanlar bakın oldukça fazla. S P K, RTÜK, YÖK, B D D K, T M S F, TÜBİTAK, TODAY nedir? Türkiye ve Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü'dür. S G K, Türkiye Atom Enerjisi Kurumu, Türk Standartları Enstitüsü, Orman Genel Müdürlüğü, Karayolları Genel Müdürlüğü, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü, Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü, Türkiye İş Kurumu Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Devlet Opera ve Bale Genel Müdürlüğü, Savunma ve Sanayi Başkanlığı, Türkiye Uzay Ajansı ne ile almış? Kanun ile, kamu tüzel kişiliği kanun ile belirtilmiş. Bunların yanında neler var? Cumhurbaşkanlığı ofisleri de kamu tüzel kişiliğine sahiptir. Tamamdır. Kıymetli arkadaşlar, bir de sınavda sizlere şu şekilde soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi sosyal kamu kurumlarından biridir, değildir? İktisadi kamu kurumlarından biridir, değildir gibi sorular gelebilir. Onları bu tablodan yapmak yerine ben sorularda pekiştirmeyi tercih ediyorum. Burada ne kadar yapsam karışabilir. O yüzden bunların bol bol sorusunu yapacağım. Orada halledeceğiz. Şimdi geçelim nereye? Merkezi yönetime, yerel yönetimlere. Biraz daha detaylı inceleyelim. Merkezi yönetimin başkent teşkilatında Cumhurbaşkanı vardı, bakanlıklar vardı, başkente yardımcı kuruluşlar vardı. Taşra teşkilatında ise yani Ankara dışındaki bütün illerde ise İl Genel İdaresi, İlçe Genel İdaresi ve bölgesel kuruluşları vardı. İl Genel İdaresi'nin biraz daha içine bakalım, biraz daha detaylı gidelim. İl Genel İdaresi'nin başında vali var. İl müdürleri, il şube başkanları diye de geçebilir farklı kaynaklarda. Bunlarda kim var? Mesela İl Milli Eğitim Müdürü, İl Sağlık Müdürü, İl Tarım Müdürü, İl Bayındırlık Müdürü gibi müdürlükler var. İl İdare Kurulu'nda kimler var? İl İdare Kurulu'nda İl Milli Eğitim Müdürü, İl Sağlık Müdürü, İl Tarım Müdürü, İl Bayındırlık Müdürü gibi müdürlükler var. İl müdürlerinde İl İdare Şube Başkanlıkları diye de geçer. Ben bunun yanına parantez açıp ekleyeyim. Bakanlıkların her ildeki teşkilatının başında bulunan kişilerin olduğu şube başkanlığı, şube müdürlüğü, onlar da İl Genel İdaresi'nde yer alıyor. İlçe Genel İdaresi'nde kimler var? Kaymakam var. İlçe İdare Kurulu var. Bakın burada İl İdare Kurulu'nda kimler vardı? İl Milli Eğitim Müdürü, İl Sağlık Müdürü varken ilçede de İlçe Tarım Müdürü, İlçe Sağlık Müdürü, İlçe Milli Eğitim Müdürü gibi müdürlükler var. Yazı İşleri Müdürü, Mal Müdürü, Kaymakamlık binasında görebileceğiniz müdürlükler. Bunun dışında gene ilçe müdürlerinde ilçe idare şube başkanı diye de geçer. Burada da arkadaşlar bakanlığın gene temsilcileri gibi diyeyim, temsilcileri burada bulunuyor. İlçe Genel İdaresi'nde bulunuyor, ilçe müdürleri diye geçer. İl Genel İdaresi'nde kimler varmış? Vali var, İl İdare Kurulu var ve bakanlığın temsilcileri var. İlçe Genel İdaresi'nde kaymakam var, ilçe müdürleri var ve şube başkanları var. Bölgesel kuruluşlarda coğrafyadan bilirsiniz G A P, K O P gibi bölgesel kuruluşlarda yer alıyor. Merkez yönetim tamamdır arkadaşlar. Yine bol bol sorusunu çözeceğiz. Burada en çok soru yerel yönetimlerden geliyor. Burası bir tık daha karışık. Ö S Y M de bu yüzden her zaman buradan sormaya çalışıyor. Ben de bu şekilde bir tablo yaptım sizlere. Önceki tabloyu da güncelledim. Yerel yönetimlerde il özel idaresini, belediye idaresini ve köy idaresini göreceğiz. İl Özel İdaresi'nde kimler var? Vali var, İl Genel Meclisi var, İl Daimi Encümeni var. Vali İl Özel İdaresi'nin başıdır, yürütme organıdır. Bakın buradan hangisi yürütme organı derse meclise gitmeyin. Vali yürütme organı. İl Genel Meclisi'nde neler var? İl Genel Meclisi görüşme ve karar organıdır. Seçmenler tarafından seçilir ve seçimler beş yılda bir yapılır. Tamam mıdır? Peki İl Genel Meclisi'nin başkanını kim seçer? Başkanını İl Genel Meclisi'ndeki kişiler kendi arasından seçer. İl bütçesini inceler, yıllık programı onaylar, il bütçesini inceler, kabul eder gibi görevlerini yapar. İl Daimi Encümeni de bir danışma organıdır. En önemlisi bakın sınav sorusu olabilir, kamulaştırma kararı alabilir ve il bütçesini inceler, ceza kararlarını verir. Bu gibi yetkileri, sorumlulukları vardır. Peki İl Daimi Encümeni üyelerini kim seçiyor? İl Genel Meclisi üyeleri seçiyor. Tamamdır. Ve İl Özel İdaresi büyük şehirlerde olmaz arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Şimdi tekrar edelim. İl Özel İdaresi'nde yürütme derse vali diyeceğiz. Görüşme ve karar organı derse İl Genel Meclisi diyeceğiz. Danışma organı derse de İl Daimi Encümeni diyeceğiz. Kamulaştırma kararını kim alır derse İl Daimi Encümeni diyeceğiz. Tamamdır. Belediye idaresinde kimler var? Belediye başkanı var, belediye meclisi var ve belediye encümeni var. Gene bakın soldakinin tıpkısının aynısı buradaki de. Belediyenin en büyük mülki amiri de belediye başkanıdır. Yürütme organıdır ve seçimler beş yılda bir yapılır. Belediye başkanı beş yılda bir değişir veya beş yılda bir aynı belediye başkanı devam edebilir. Belediye meclisi ise görüşme ve karar organıdır. Başkanı bakın burada kendileri seçiyordu. Burada ise belediye başkanı seçmenler tarafından seçilir ve bütçeyi kabul eder belediye meclisi. Yani belediye meclisinin üyelerinde kim seçiyor? Seçmenler, yani bizler seçiyoruz. Peki belediye encümeninin üyelerini kim seçiyor? İşte onlar da bizim seçtiğimiz seçmenler seçiyor. Yani dolaylı olarak da biz seçmiş oluyoruz. Belediye encümeninde danışma organıdır. Başkanı gene belediye başkanıdır. Bütçeyi inceler ve kamulaştırma kararı alabilir. Bakın buradaki encümen gibi bu belediye encümeni de kamulaştırma kararı alabiliyor. Tamamdır. Hiçbir şey değişmiyor bakın. Burada yürütme organı valiydi. Burada belediye başkanı. Burada görüşme ve karar organı il genel meclisiydi. Burada belediye meclisi.
Burada danışma organı İl Daimi Encümeni'ydi. Burada da danışma organı belediye encümeni. Sadece başına belediye ekleyin. Bu iş olsun bitsin. Hemen hızlıca burayı tekrar edeyim. Bakın belediyenin en büyük mülki amiri belediye başkanı, yürütme organı. Seçimler ne zamanda bir? beş yılda bir. Belediye meclisi seçimleri ne zamanda bir? O da beş yılda bir. Belediye meclisi görüşme ve karar organı, başkanı belediye başkanı seçmenler tarafından seçilir ve bütçeyi kabul edebilir. Belediye encümeninde bakın danışma organı, başkanı belediye başkanı bütçeyi inceler ve kamulaştırma kararı alabilir. Tamamdır. Şimdi gelelim köy idaresine. En çok soru bakın belediye idaresi ve köy idaresinden gelir. Hatta Ö S Y M son yıllarda köy idaresinden sorularını oldukça arttırdı. Çünkü baktı ki buradan sordukça düşürebiliyor. O yüzden köy idaresinden bol bol soru soruyor. Bakın burada da yürütme organı kimdir? Muhtardır. Muhtarı kim seçer? Köy derneği seçer. Köy derneği kimdir? Köydeki seçmenlerdir. Bakın buna çok dikkat edin. Ö S Y M nasıl sordu biliyor musunuz? Muhtarı kim seçer diye sordu. A seçeneğine de ne ekledi? Köy halkı dedi. Şimdi köy halkı yanlış seçenek oluyor. Çünkü köy halkının içinde on sekiz yaşının altındaki çocuklar da yer alıyor. O yüzden doğru cevap köy derneğiydi. Ama birçok kişi köy halkına atladı. Çok dikkat edin, Ö S Y M bunları çok yapıyor. Muhtarı kim seçiyormuş? Köy derneği. Seçimler beş yılda bir ve yürütme organı kimdir derse köy idaresinde muhtar diyeceğiz. İhtiyar heyeti de bakın köy derneği tarafından seçilir. Seçimler gene beş yılda bir. Öğretmen ve imam direkt doğal üyedir. Çok dikkat edin, öğretmen ve imam ihtiyar heyetinin doğal üyesidir. İmece ve salmaya karar verebilir. İmece neydi? Salma neydi? İmece köydeki bir işin ortaklaşa yardımlaşarak dayanışma içinde yapılması. Salma da köyde yapılacak olan bir çeşme olur, bir okulun boyama olur, başka bir şey olur. Bunlar için alınan vergidir. Köylü tarafından alınır ve o vergiyle köydeki ihtiyaç giderilir. Tamamdır. İmece ve salmaya da kim karar veriyormuş? İhtiyar heyeti karar verebiliyormuş. Köy derneği de bakın köydeki seçmenler muhtarı ve ihtiyar heyetini seçiyorlar. Kıymetli arkadaşlarım, yerel yönetimler tablosunu bitirdik. Hızlıca isterseniz tekrar edeyim. Şöyle üçünü birden gideyim. Üçünü de öğrendiniz. Şimdi bize derse ki il özel idaresinin yürütme organı kim derse vali, belediye idaresinin yürütme organı kim derse belediye başkanı, köy idaresinin yürütme organı kim derse muhtar diyeceğiz. İl özel idaresinde danışma organı kim derse il daimi encümeni, belediye idaresinde danışma organı belediye encümeni. İl özel idaresinde görüşme ve karar organı il genel meclisi iken belediye idaresinde de görüşme ve karar organı belediye meclisidir. Tamam mı? Meclisler, encümenler, tablolar birebir aynı. Sadece başına belediye geliyor, bu kadar. Gayet kolay gördüğünüz gibi. Bunları ne yapacağız? Soru çözümde eşleştirme, pekiştirme ile güzelce yerlerine oturtacağız. Ben Telegram'a da eşleştirme, doğru yanlışlı şeyler atacağım, bulmaca yapacağım. Bunlar daha da yerine oturacak. Hatta bulmacayı çok güzel, eğlenceli şekilde çözeceksiniz bunları öğrendiğiniz için. İnşallah ondan sonra aklınızdan isteseniz de silemeyeceksiniz.
Şimdi geçelim belediye başkanı ile ilgili diğer hususlara. Belediye başkanını görevden uzaklaştırma yetkisi kiminmiş bakın? İçişleri Bakanı'nın, görevden alma ise Danıştay'ın görevidir. Ö S Y M sık sık burayı yokladığı için koca ekranı kapladı. Aklınızdan çıkmasın diye bakın yaptım. Görevden uzaklaştırma İçişleri Bakanı, görevden alma Danıştay'ın yetkisinde. Şimdi geçelim valiye, kaymakama, bunlardan bahsedelim. Kıymetli arkadaşlar, vali İçişleri Bakanlığı'nın önerisi Cumhurbaşkanı'nın kararıyla atanan istisnai bir devlet memurudur. Bakın istisnai diyorum. Neden istisnai? Çünkü bir valilik sınavı yoktur. Valilik mülakatı gibi bir şey yoktur. Herhangi bir sınava, mülakata girmeden direkt atamayla iş başına gelen devlet memurları oluyor. Vali olmak için de bakın lisans mezunu olmanız ve Cumhurbaşkanı'nın kararı olması yetiyor. Genel emir çıkarabilir. Bakın büyük bir yetki. Polis ve jandarmayı kullanabilir. Askeri birliklerden yardım isteyebilir. Mesela on beş Temmuz'da bunun örneğini gördük. Vali ne dedi? Polise, askere darbeyi bastırın dedi. Yetki genişliği ilkesini kullanabilir. Bu o kadar önemli ki bakın. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yetkisini kullanır, okulları tatil eder. Sağlık Bakanlığı'nın yetkisini kullanır, bir salgın hastalıkla ilgili, karantina ile ilgili yetkiler, tedbirler alabilir. Dışişleri Bakanlığı'nın yetkisini kullanıp yabancı ülke konsolosları ve komşu ülkelerin sınır makamları ile ilişkide bulunabilir. Bakın şurası çok çok önemli. Ö S Y M'nin en çok sevdiği cümle. Yabancı ülke konsoloslukları ve komşu ülkelerin sınır makamları ile ilişkide bulunabiliyor vali ve idari vesayetle denetleme yapabiliyor. Bunu da görmüştük. Vali tamam mıdır arkadaşlar? Vali istisnai bir devlet memurudur. Yetki genişliği ilkesini kullanabilir. Polis, jandarmayı kullanabilir. Askeri birliklerden yardım isteyebilir. Bak, askeri birlikten bir yardım isteyince askeri birliğin ben gelmiyorum, şu an meşgulüm, şu an işim var gibi böyle bir şey deme yetkisi yok. Yardım etmek zorundadır. Çünkü vali ne yapar? Milli Savunma Bakanlığı'nın yerine geçip askeri birliği kullanabiliyor. Tamam mı? Gördüğünüz gibi bakın istediği bakanlığın yerine geçip istediği işlemi yapabiliyor. Vali bu yüzden özel bir memurdur ve istisnai bir devlet memuru olduğunu unutmayın. Şimdi kaymakama geçtik. Valilik gibi değil. Valideki yetkilerin neredeyse hiçbiri yok. İlçe idaresinin başıdır. Cumhurbaşkanının onayıyla atanır. Klasik bir devlet memurudur. Yani klasikten kastımız nedir? Sınava girer, mülakata girer, stajını yapar. Zordur kaymakam olmak, çok zordur. Bütün sınavları geçseniz bile mülakatları vardır. Oldukça zor bir süreç. İlçedeki kanunların uygulanmasından sorumludur. Şimdi burada Ö S Y M'nin yokladığı bazı konular oluyor. Onları vereyim, sınavda düşmeyin. Mesela diyor ki Ö S Y M, ilçede bir isyan oldu. Kaymakam polisi, jandarmayı kullanabilir mi? Kullanabilir. Ama kimi kullanamaz? Askeriyeyi kullanamaz. Askeri birliklerden yardım istemek için nereye gider? Valiye gider. Vali askeri birliklerden yardım ister. Askeri birlikler de yardım eder. Yani kaymakam direkt irtibat kurup yardım isteyemez. Tamam mıdır? Onun dışında yetki genişliği ilkesi yoktur. Genel emir çıkaramaz. Diğer ülkenin konsoloslukları sınır makamıyla ilişkide bulunamaz. Bunları da unutmayın, tamamdır. Şimdi geçelim belediye, köy, il, ilçe kurulması. Bakın bir ilin, ilçenin kurulması, kaldırılması, yer değiştirmesi, başka bir ilçeye bağlanması hepsi neyle oluyor? Kanunla oluyor. Tamamdır.
İl gördüğünüz anda, ilçe gördüğünüz anda direkt aklınıza kanun gelsin. Bir ilin, ilçenin kurulması, kaldırılması, yer değiştirmesi, ilçenin başka bir ile bağlanması hepsi kanunla oluyor. Hatta şu anda da gündemde seçim döneminde ne demişlerdi? İl sayısını artıracağız demişlerdi. Bakalım haberlerde hep gözümüzün önüne geliyor. Çorlu, Alanya, Ereğli gibi büyük ilçeler il oluyor şeklinde. Bakalım neler olacak? Şu anda seksen bir ilimiz bulunuyor. Kıymetli dostlar, belediye, Büyükşehir Belediyesi ve köyler nasıl kuruluyor? Bakın bunları inceleyelim. Belediyenin nüfusu en az beş bin kişi olmak zorunda ve Cumhurbaşkanlığı kararı ile bir belediye kurulabiliyor. Büyükşehir Belediyesi ise yedi yüz elli bin kişi olmak zorunda nüfusu kanunla kuruluyor. En son Büyükşehir Belediyesi olan ilimiz hangisiydi? Ordu'ydu. Onu da unutmayın, sınavda çıkabilir. Aşağıdakilerden hangisi en son olan Büyükşehir Belediyesi gibi bir soru sorabilir. Ordu aklınıza gelsin. Şu anda yedi yüz elli bin nüfusla ve kanunla kuruluyor. Nüfusu iki bin altında olan köy kurulabiliyor. Bu da İçişleri Bakanlığı'nın kararıyla kuruluyor. Şimdi şöyle bir durum olabilir. Bakın belediyeyi Cumhurbaşkanlığı kararıyla kurduk. beş bin kişiyle kurduk. Sonra, sonra ilçede, kasabada herkes göç etti. Kimse kalmadı. Nüfus düştü bin beş yüze. Nüfus iki binin altına düştüğü anda tekrar köye çevrilebilir mi? Çevrilebiliyor. Bu da Cumhurbaşkanlığı kararıyla tekrardan köye çevrilebiliyor. Bunu da unutmayın, tamam mı? Çok bilinmeyen bir bilgi, Ö S Y M yoklayabilir, aklınızda olsun. Hemen hızlıca tekrar edelim. İlin, ilçenin kurulması, kaldırılması, yer değiştirmesi kanunla. Belediyenin kurulması beş bin nüfus şartı arıyoruz Cumhurbaşkanlığı kararı ile. Nüfusu iki binin altında kalırsa belediyenin Cumhurbaşkanlığı kararı ile tekrar köye dönüştürülebiliyor. Büyükşehir Belediyesi en az yedi yüz elli bin nüfus arıyoruz ve kanunla kuruluyor. Nüfusu iki binin altında kalan yerlere de köy diyoruz. İçişleri Bakanlığı kararı ile kurulabiliyor. Tamam mıdır? Şimdi geçelim idarenin düzenleyici işlerine. Ö S Y M'nin her iki senede bir sorduğu aşağıdakilerden hangisi idarenin düzenleyici işlerinden biridir? Aşağıdakilerden hangisi yönetmelik çıkarabilir, çıkaramaz sorularının cevabını aramaya. Değerli dostlar, idarenin düzenleyici işlerinde Cumhurbaşkanlığı kararnamesini, genelge, yönerge, sirküleri ve yönetmeliği göreceğiz. İdarenin düzenleyici işleri, bakın Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, genelge, yönerge, sirküler ve yönetmelik idarenin düzenleyici işlerinden. Yönetmelik kendi alanını ilgilendiren kanunun uygulanmasını sağlamak için, daha açıklayıcı olması için çıkarılır. Yani bir konuda kanun çıkmadıysa yönetmelikte çıkarılamaz. Bu da aklınızda olsun. Yani yönetmelik kanunun önünü açmak için, kanunun uygulanmasına yardımcı olmak için çıkarılan şeylerdir. Aklınıza yani kanundan farklı gibi gelmesin. Zaten kanundan bir konuda kanun çıkmadıysa o konuda yönetmelik çıkarılamaz. Bakın buradaki genelgede yönetmeliğin önünü açmak için, o yönetmeliğin uygulanmasına yol göstermek için çıkarılan belgelerdir, çıkarılan yazılardır. Bunlar da aklınızda olsun. Şimdi yönetmeliği kimler çıkarabiliyor? Bakın Cumhurbaşkanı çıkarabiliyor, bakanlıklar çıkarabiliyor ve kamu tüzel kişileri çıkarabiliyor. Kamu tüzel kişileri kimdi? Hatırlayın videonun başında işlediğimiz o bütün kamu kurumları işte yönetmelik çıkartabiliyor. Ö S Y M soruyu şu şekilde soruyor. Aşağıdakilerden hangisi yönetmelik çıkaramaz diye soruyor. O şıklara ne ekliyor? İçişleri Bakanı, YÖK, T R T, Dışişleri Bakanı, on dokuz Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ekliyor. Eğer bana üniversite deseydi herhangi bir üniversite olur. Bir üniversite ismi söyleseydi yönetmelik çıkarabiliyor derdim. Ama fakülte çıkartamaz. Fakültenin ayrı bir kamu tüzel kişiliği yok. Nereye bağlıydı o? Üniversiteye bağlıydı. Üniversite derse evet diyoruz. Fakülte derse hayır diyoruz. ÖSYM'de kamu tüzel kişiliğini de buradan düşürmeye çalışıyor. İdare hukukunun ikinci videosunu bitirdik. Konu anlatımdan çok ÖSYM'nin düşürdüğü yerleri söyledim ama inanın ÖSYM her zaman aynı konuları yokladığı için e, sınavda şaşırmayın, heyecanlanmayın, kafanız karışmasın diye şimdiden söyledim ÖSYM'nin düşürdüğü yerleri. Eğer buradan soru olursa inanın gene düşürdüğü yerlerden soracaktır. Çok dikkatli olun. Buraları Telegram grubumuza bu notları tekrardan atacağım. Birkaç düzenleme yapacağım. Videoda söylediğim düzenlemeleri. Sonra Telegram grubuna atacağım. Oraya eşleştirme, pekiştirme, beklediğim soruları, çıkabilecek soruları ekleyeceğim. Muhakkak dörtlü setimizi alarak Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Hepinizi davet ediyorum. Sadece videoyu dinlemekle yetmiyor. Bu konuları gelin bir de pekiştirelim. Yerlerine otursun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videoda neyden bahsedeceğiz? Memurlardan bahsedeceğiz. Gelin memurları da halledelim. İdare hukukunu bitirelim diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.